Ama adamsın ki. O zaman bir relax kalp spamı ki.
Sen demeden atıyorlar zaten.
Aynen aynen. O zaman bir relax kalp spamı.
Bam. Ama burada var. Aynen burada.
Watch out!
Geliyor araç geliyor. Araç geliyor. Memo geliyor. Adam
Info.
galiba.
Aynı yer mi? Aynı yer mi?
Bekle burada aynen.
Yine aynı taktik.
Aynen.
Yine aynı taktik kes.
Acele etme, acele etme.
iki, iki. Bunlar onlar. Bunlar o kanolar.
Acele etmiyorum abi.
Bunlar o kanolar.
Son iki abi.
Orada mı?
Sik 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 sik.
Aynen abi buradalar.
Gel.
Önümde. Önümde. Sonra.
Arkaya atladı, arkaya atladı, arkaya atladı. Hayır.
Burada, burada, burada.
Finish verdi, finish verdi.
Burada. Burada arkadaşım var. Burada arkadaşım.
Tava atacağım, tava.
Aynen bir bir. Ayakta
Tava atacağım. Ananı.
Attı.
kaç tane vurdun?
Attın mı?
Attım, ayakta attım,
Dört tane.
Amına koyduklarım.
ayakta.
Altı.
Bu şanlı silah vermektir oğlum.
Bak dört kaç tane? Bir tane vurdum bunu.
İki tane tava vurdum lan.
At sürüm at, sürüm at. Sürüm at. Sürüm at. Amına koyayım. Öyle ghost yapılmaz oğlum. Kaçmayacaksın ghostlardan. Savaşacaksın. Hadi bakayım. Hey.
Oğlum arabamız yok he. Baygına da atıyordum da. Baygına atmasam kurtarırım.
O bir tane nereye gidiyor? O nereye gidiyor?
Hadi ee, arabanın topunu gidelim aynen.
Gidek gidek. Alan vuracak gidek.
Oyun burada. Gel gel gel.
Araba gidiyordu oradan.
Hadi su açık olabilir mi?
Tamam.
Ne sesi lan?